Merhaba arkadaşlar. Ben lps Melike'den Çilek. Herkese merhabalar. Şu an sizlere bir video çekiyoruz. Videomuzun adı Minişler Bir Banyo Günü. Herkese iyi seyirler. Bu arada videolarıma kötü yorumlar yapmayın. Kötü yorumlar yapmayın. Yok bir level yine ben geçtim. Sen de artık ya yeter, bilgisayar başından kalk ya. 2 saat önce buraya geldim. 2 saattir sıra bekliyorum Instagram'a girmek için. Neden? Takipçilerim azalıyor. Hayır, artıyor mu diye bakıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Seni o takip eden kıza ne oldu parktaki? Hangi? Zeynep var ya hani Zeynep. Aa, hala takip ediyor beni. Ben de onu takip ediyorum. Canım. Oha, ne oluyor abi? Çilek. Ya ne dedim ki ben şimdi? Kaan abicim, güzel abicim. Ben bilgisayarın başından kalkmam o kadar. Aha, Instagram'dan bir şey geldi. Ne olur ya, ne olur. Bakayım kimden gelmiş. Aa, Zeynep'ten mi geldi yoksa? Tabii ki de Zeynep'ten gelmedi. Oh. Anne, abime bir şey söyler misin? Neden ki kızım? Çünkü anne, bir tane Zeynep diye bir kız var. İkide bir onun adını söylemiş mi söylememiş ki bana mesaj atmış falan diye bakmak istiyor. Ben de burada güzelce oyunumu oynuyorum ama anne ya. 2 saattir o Instagram'da dolaşıyor. Bir level oynayayım dedim. Bana burnumdan geldi. Anne yalan söylüyor. Ben 2 saat önce buraya geldim ve hala sıra bekliyorum. Kaan. Dayak yeme benden. Ya anne, ben ne dedim ki şimdi? Neyse kızım. Şimdi abim biraz oynasın. O sırada ben seni banyo yaptırayım. Banyo mu? Hayır. Kızım ne olur yürür müsün banyo Çilek'cim? Of anne of. Yeah. Kaan ağzını burnunu dağıtırma. Tamam anne, git git. Pe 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 pe. Of anne var ya, of of of. Kızım niye o kadar çok ofluyorsun ki? Banyo yapmak o kadar kötü bir şey değil. Kötü değil mi? Anne en son beni banyo yaptırdığında boğuyordun. Kızım sadece üfeleniyordun. Anne ya. Neyse sen suyu alana kadar ben biraz aynada kendime bakacağım. Şöyle geçeyim. Anne bunu kim kaydırıyor ya? Bakamıyorum ona. Anne ayna söyle bana, var mı benden güzeli şu dünyada? Yok. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli şu dünyada? Var. Anne bu ayna salak var ya. Salak vallahi salak. Kızım ayna seni... Of, her neyse ben su açacağım. Fış. Fış, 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 Kızım, suyun doldu. Hadi küvete gir bakalım. Aa. Kızım bana hiç oradan uyuma numarası yapma. Yemezler. Ne oldu anne? Ben neredeyim? Çilek yürü banyoya. Anne zaten banyodayız. Küveti küveti. Anne bu suyu açmamışsın ki çok az dolmuş. Ayaklarım bile ıslanmadı. Tamam geç, doldururum ben şimdi o suyu. İyi anneciğim iyi. Ben şimdi niye buraya geldim? Şimdi ben de baş suyu doldurayım dolmaya. Neyse ilk başta şunları aşağı indireyim. Üfelimi şeyini de indirelim bezini. Heh, tamam şimdi bari suyu doldurabilirim. Kızım doldurdum. Yürü banyoya şimdi. Anne zaten banyosunu bir senin aklına sokamadım. Küvete girer misin kızım? Giriyorum. Anne bu su çok soğuk. Anne boğuluyorum. Kızım su bir kere çıklık. Evet ılık. Ilık ılık. Aa, yere de anlattım kızım bak senin yüzünden. Anne Allah rızası için bugün yıkama yarın yıka. Olmaz kızım. Şimdi sen yat onun içine. Anne kulağıma su girsin diye mi? Ve bu su çok az. Öyle mi kızım? Öyle anne. Dur şimdi o zaman. Sen şu havluna bir bas. Bekle bunun üstüne. Ben şimdi o suyu nasıl dolduracağım? Bak görsen. Ay ben bu kadından korkuyorum. Anne suyu hala dolduramadım. Uykum geldi. Doldurdum. Hadi gir bakalım. Giriyorum. Anne ben battım yalnız buna. Kızım. Şimdi köpüğü döküyorum. Anne. Kızım. Dökelim şimdi köpüğü. Fıç, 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 fıç. Şimdi seni güzel bir keseleyelim. Anne. Tamam falan deyin. Şimdi görüyor musun? Tüm yerleri de ıslattık senin yüzünden. Şimdi yıkıyorum seni. Kızım yıkanıyorsun zaten, bitti.
Kızım çık bakalım şimdi. Bak gördün mü kızım, mis gibi koktum, bir şey yok. Anne. Efendim kızım. Banyoda oynayabilir miyim? Hayır kızım, daha beni yıkayacağım. Ben bir kere gideyim. Tamam. Hop. <coughs> Ne ağzıma su girdi. Gördün değil mi? Üf, neyse ben kullanayım. Kızım ondan niye kullanıyorsun? Ne diye kullanayım anne? Bekle ya. Havlu bornozunu getireceğim. Heh. Kızım bornozunu bulamadım, bunu getir. Anne o ne? Eskilerden kalma temiz bir havlu diyelim kızım. Aa, evet kızım sen yıkandın. Şimdi git ne yapıyorsan yap. Oh, tamam anne. Ah Zeynep'in fotosuna bak. Ne güzel de kapanmak yakışmış. Ay. Abi sen yine Zeynep'in fotoğrafına bakıyorsun bakayım. Oha kız var ya taşmış taş. Doğru konuş. Ne ya? Her neyse abi ben yıkandım. Mis gibi de kokuyorum. Annem seni çağırıyor. Ben Instagram'dan şu anda çıkamam. Anne. Anne, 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 anne. Daha çok çağırırsın. Kızım ne var, ne oldu? Abim gelmiyor. Abinler akşam yıkayacağım. Nasıl yani, kandırdın beni? Sayılır. Anne çok kötüsün. Hiç de bile. Of anne. Hadi aynaya bakayım. Kızım hem de sen niye öyle gittin ki? Anne sen git dedin. Ben senin daha saçını falan kurutacaktım. Şimdi geç bakayım önüme. Var aynanın önünde tara. Tamam. Ay. Aa, düştüm. Bir yanda oturursan tabii ki de düşersin kızım. Saç kurutma makinesi. Ve de senin saç olmayan saçlarını tarayabildiğim şu tarak. Ve kızım üzgünüm ama senin saçların uçlarını keseceğim. Neden ama? Neden saçım yok? Kızım bir şeyler keseceğim, hiçbir şey yapacağım ben. Sen karışma. Of anne ya of. Anne ya her yeri o kadar çok tutma, yanıyor. Tamam kızım. Tamam bu kadar yeter. Biraz tarayalım.
Fıt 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 fıt. Anne niye fıt fıt diye sesler çıkarıyorsun ağzından? Aa, doğru, ben makas kesmiyordum. Anne. Tamam. Tamam. Şimdi saçlarını şunu kes. Of anne of. Tamam. Şimdi tekrar tarayalım. Her neyse kızım. Senin işin bu kadardı. Anne of of of. Kızım uflama bana. Anneye uflanmaz. Ama ben ufladığıma göre anne uflanıyormuş kızım. Tamam. Heh. Abi şimdi kalkar mısın? Bir dakika. Abi o senin canım kızın yüzünden bilgisayar öptüm. Bilgisayar bozulacak. Anne. Ananın bilgisayarı bozdum. Ekranı çatlattım. Heh. Anne abim bilgisayarı öpünce bilgisayar bozuldu. Hayır.